Günaydın çocuklar. Oturun. Derse başlamadan önce bir duyuru yapmam gerekiyor. Biliyorsunuz sene başında bir kardeş köy okulu seçmiştik. O okulda yapılması gereken bir kütüphane var ve yardım kampanyası düzenlenmesi gerekiyor. Aranızda bu konuda gönüllü olabilecek...
Ben yaparım hocam.
Bu sabah Doruk'un içine Melisa kaçmış galiba.
Benden bile hızlı çıkması peki.
Kısa zamanda bağış toplanması gerekiyor Doruk. Yapabilir misin?
Hocam oldu bilin ya. Tamamdır tabii ki.
Öyle diyorsan teneffüste gel detayları konuşalım.
Tamamdır. Teneffüste detayları, yardım için detayları şey yaparız hocam.
Ateşin yok değil mi senin? İyisin.
Ne alaka kızım? İlk defa mı iyilik yapıyorum ben?
Evet, ilk defa.
İyi o zaman. Alış. Bundan sonra göbek adım İyilik Atakul.
Acaba diyorum böyle ruhunu uzaylılar falan ele geçirdi de ne bileyim bedeniyle aramıza falan mı karışmaya çalışıyor? Kendi kendine yapmasından daha mantıklı bence.
Ben şu an tam olarak ne gördüm öyle?